Hepinize selam arkadaşlar. Bugün çok mutluyum arkadaşlar. Hem video çekeceğim arkadaşlar hem de kızlar var arkadaşlar. Ve arkadaşlar Spike'ı çıkarttı teyzem. Büyük kutu açtım arkadaşlar. Bir tane Spike çıktı. Çok mutluyum. Spike şerefine bir videoya 20 like atar mısınız arkadaşlar? Şöyle bir yazayım. Enes'e. Şöyle. Kanka. Evet arkadaşlar ya, çok mutluyum. Evet arkadaşlar, Spike şerefine kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ya bu kim? Yazıyor. Kanka Spike çıktı. Evet bekliyoruz kanka. Hadi. Hadi be, hazır var. Oğlum sen günde ne kadar oynuyorsun lan telefona? 2 gün önce 500 kupaydın. 1600 kupa olmuş. Allah'ım ya. Arkadaşlar çok mutluyum gerçekten. İki hesabımda Spike oldu. Bir de ikisi de 4000 kupada arkadaşlar ya. Arkadaşlar diğer hesabımda Mortis de vardı. Jin de vardı. Frank de vardı. Bu hesap daha şanslıydı yani. Şanslı. Demeyin bu hesap daha şanslı. Birkaç gün önce arkadaşlar diyorum bu hesap çok şanssız diye. İşte bu. Çıktı. Arkadaşlar ben Leon bekliyordum ya. Leon bekliyordum. Leon çıksaydı daha iyi olurdu. Arkadaşlar bu yani bir like'ı çok görmeyin arkadaşlar. Lan nasıl oldu, nasıl oldu Allah belasını. Videolarda diyorum küfür etmeyeceğim, küfür etmeyeceğim. Edeceğim lan artık. Yemin ederim var ya, tam edecektim. Normalde de çok küfür eden bir insan değilim. Çok sinir oldum orada. Hop. Aldım aldım aldım. Arkadaşlar herkese Leon çıkıyor, bir bana çıkmıyor ya. Arkadaşlar sizde hiç efsane var mı? Yorumlarda yazın. Evet arkadaşlar benim de 19. karakterim Spike oldu be. Arkadaşlar çıkınca abim tepkisini görseydiniz. Gitti tüm ev dolaştı var ya. Spike, Spike diye.
Hayır ölmeyeceğim. Helal. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ah.
Dur dur kulaklığımı alayım. Mehmet çık yukarıya. Çık yukarıya kulaklığı al. Hadi hadi Mehmet.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Mehmet.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ses çıktıysa özür dilerim. Ve yeniliyoruz. Güzel. <laughs> Hayır. Neyse arkadaşlar ya oğlum. Oh be. Diyeceğim kanka videodayım. Aa, sandık geldi. Yine bir teyzem açtı. Gel bir sandık daha geldi.
Serva teyzem burada yatıyor. Heh.
Teyze gel şuna tıkla.
Hangisini?
Şu sarı.
Bu mu?
Hı, bundan karakter çıkmayacak da. Bir aç. Tıkla.
Açayım.
Hı.
Haydi bakalım bir şey.
Çıkmadı ya. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar. Teyzem çok şanslı. Arkadaşlar. Teyzem çok şanslı be. Şimdi videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir dakika bir işim çıktı. Abim de var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oğlum sen Spike çıkınca çok güzel tepki verdin nereye?
Evet ya.
Ama internette ne oluyor oğlum ya? Niye hep videonun ortasında gidiyor?
Hani video çekince fazla internet gidiyor ya. O yüzden. Uy, güzel hatta.
Of, güzel attı. Neyse ama o kadar da iyi değildi.
Arkadaşlar bu arada videolarda hiç küfür olmayacak.
Ben daha şimdi küfür ediyordum da Allah belanı dedim var ya. Öyle golden şey oldu ki. Arkadaşlar bir de Kızılay ayrıldı lan. Emre.
Arkadaşlar bu arada size bir tane komiklik göstereceğim. Dünya birincileri sadece mermilerini değdirmek için yapıyor.
Dünya Spike benimkileri. Hop. Hop. Ya buradasın işte. Allah belanı. Hop aldım. Efsane. Arkadaşlar ben Frank bekliyordum ya.
Arkadaşlar size göstereyim. Bir dakika oyundan çık size göstereyim arkadaşlar hangi uygulamayı kullanıyorum, nasıl video çekiyorum diye. Böyle çıkıyoruz arkadaşlar. Çık bir. Evet arkadaşlar. Şuradaki hani Brawl Stars'tan önceki.
Az.
Hani az da başlıyor arkadaşlar. O uygulamayı kullanıyorum arkadaşlar ve video çekebiliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bunu da söylemiş olduk ve Brawl Stars'a dönüyoruz. Spike'la devam ediyoruz.
Ne kadar hesaplaşma gibi ya.
Tamam hesaplaşmada gidelim. Arkadaşlar bu video 10 dakikadan ileriye olmaz.
Çok fazla olur. 10 dakika 4 saniye falan.
Yani o kadar olur. Of aldım onu. Arkadaşlar Spike'la nasıl oynuyorum yorumlarda yazın. Ay neyse ya o kadar da büyük bir şey değil Spike çıkartmak. Takımı ben mi aldım? Oha lan takımı ben aldım. Yıldız oyuncu benim almam lazım şu an. Neyse arkadaşlar umarım bu videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum ve bay bay.